Yalnız şu Ankara niye seçildi de bir hususu da belirteyim. yirminci Kolordu'nun kumandanı Ali Fuat Cebesoy Ankara'da ve Ankara'da küçük bir İngiliz birliği var. Hatta Mustafa Kemal Paşa Ankara'ya ilk geldiğinde bu İngiliz birliği de Mustafa Kemal Paşa'yı selamlamıştır da. Geldi ya Sivas'tan.
Şimdi bu e, son zamanlarda Atatürk'e yönelik olarak e, işte İngilizler destekledi, aslında İngilizlerin adamıydı falan filan gibi bir yapıştırma bir <laughs> diyorlar ki e, Atatürk İngiliz'le anlaşmıştı, e, o yüzden bunu yaptılar. E, Atatürk İngilizlerle beraber hareket etti. E, çünkü İngilizler Osmanlı'yı yıkmak istiyorlardı. İşte bu Atatürk'ü kullandılar falan filan. İşte az önce sizin lafınızda Ankara'daki İngiliz Birliği lafı geçince diyorlar ki hoca da bunu mu ima ediyor?
Hayır hayır canım. Belli yerlerde şey var. Ee, e, İngiliz birlikleri var.
İngilizler var.
Bunlar zaten daha bakın savaş yok, şunu anlamıyorlar. Bir savaş yok Türkiye ile İngiltere arasında. Bir barış var. Barış uygulamayan bir komutanlar silsilesi. Bunlar asi olabilir. Çünkü Sadrazam şey yapmış. O yüzden meşruiyet oradan kaynaklanıyor.
Sadrazam ve saray barışı uygulamaya
Yahu tabii ki teşne.
teşne ama
Ya Kurtuluş Savaşı'nı biz aslında e, Ankara Yunanistan'a karşı vermiştir. İngiltere karşı diplomatik olarak vermiştir. Fransa ve İtalya, özellikle İtalya hemen çekilmiş. Rusya desteklemiş. İtalya bir süre sonra silahlarını da bir kısım olarak çekilmiş. Fransa'da bakınca hatta şey e, Beyrut'tan o komiser, e, yüksek komiser Georges Picot geliyor. Bu Sykes-Picot'un şeyi e, görüşüyorlar falan. Sonra Bouillon var. Onlar yani Atatürk'le dost oluyorlar neredeyse. Fransa'da bir yerden sonra desteklemiştir. Dolayısıyla o ajan olacak olsa da İngilizlerin ajanı olmasına gerek yok. Osmanlı İmparatorluğu zaten yıkılmıştı. Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkıldığını kabul etmek istemeyen de padişaha laf söyletmemek istiyor ama yıkan da padişah değil. İttihat Terakki.